Hadi Asiye hadi ya. Anam nereye dur?
Ay geli geli. Onsuz olur mu?
Uy, çok istiyorsun ben olmayayım diye ama olmay değil mi Asiye Hanım?
Tamam aslanım, aldık balıklarını da haydi.
Denize gidiyoruz, denize gidiyoruz.
Ya Tahir ben taşırım.
Yükün yeter sana haydi.
Abla her şeyi siz yaptınız. Ben hiçbir şey yapamadım.
Uy sen o gezmede göğe merdiven kurar bilmiyor musun? Haydi oyalanmayın.
Tövbe yarabbim, tövbe estağfurullah. Murat, Fatih, Murat, Fatih, haydi yengem.
Murat! Fatih!
Zeytinyağlı koydum, börek, kızartma. Kabında karpuz yok.
Kızım başlatma kavununa karpuzuna. Ulan bütün evi taşıdın ya. Alırım onu yoldan. Hadi Asiye, hadi kurban olayım ya.
Haydi gidelim artık, piştik arabanın içinde. Eren haşlandı bak ağlay.
Güya dedi bir şey. Bana gezme olsun diyene bak. Sağa gezme olsun.
Murat! Fatih! Hadi oğlum haydi!
Balım kızım haydi.
Geldik abi. Geldik.
Geldik abi, geldik abi. Nereye geliyorsun ha? Eren ağlay arabanın içinde. Haydi oğlum.
Tamam Mustafa, böğürme. Ayıcık gibi böğüreyim.
Sanmışım seni Turagan ya.
Haydi kızım çabuk.
Efendim Nefes. Tamam biz de çıktık şimdi. Benzinliğin orada görüşürüz. Tamam.
Nasılsın Melekciğim? Yarın büyük gün. Vereceğin ifadeyi iyi düşündün mü?
Melek?
Efendim abla?
Kim ablacığım?
Okuldan bir arkadaş. Tatil fotoğrafı atmış da.
Hı.
Genco Bey, siz hiç merak etmeyin. Bana güvenebilirsiniz.
Ben kimseye güvenmem. Hatta kendime bile. Ama merak ederim. Öyle öğrenirim. Onun için sen de merak et. Eğer bu davayı kaybedersem, Genco Bey zarar görürse bana ne olur diye merak et. Çünkü merak ve endişe insanı hayatta diri tutar, uyanık tutar. Çık dışarı. Umarım zekice davranır. Ucuz bir kahramanlık yapmaya kalkmazsın Melekciğim. Bu sadece senin değil, herkesin hayatı için çok büyük bir değer taşıyor.